Benfica, Jose Mourinho'yu Haziran iki bin yirmi yediye kadar teknik direktör olarak transfer ederek otuz dört milyon euroluk bir taahhüdün altına girdi. Anlaşma gereği iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonunda brüt on altı milyon euro, yaklaşık sekiz milyon euro net ve iki bin yirmi altı ila yirmi yedi sezonunda brüt on sekiz milyon euro, dokuz milyon euro net ödeme yapılmasını öngörüyor. Ayrıca Mourinho'nun Benfica'ya transfer olmadan önce teknik direktörlüğünü yaptığı Fenerbahçe'deki gelirlerinden elde ettiği vergilerin bir kısmını karşılamayı da taahhüt etti. Tam otuz dört milyon euroluk T A A H Ü T Ü N altına girildi. Mais Futebol gazetesi editörü Sergio Pires, Bruno Lage'nin bir hafta öncesine kadar tek bir maç bile kaybetmediğini, hatta Mourinho'nun Fenerbahçe'sini elediğini hatırlatarak ilginç bir yorum yaptı. Mourinho'yu çevreleyen bir Sebastianizm var, bu da Rui Costa'nın onu seçim yatırımı olarak takımın başına getirmesine neden oldu. Mourinho geçen sezonda Fenerbahçe'ye seçim yatırımı olarak gitti. Geçen sezon Türk takımında da başkanlık seçimi vardı. Seçim olmasaydı çok başarılı olduğuna inandıkları Türk teknik adamlarıyla devam edeceklerdi. S E B A S T I A N I Z M ne demek? Yıldız Sebastianizm, Portekiz'de bir efsaneye dayanıyor. Kral Sebastian'ın, bin beş yüz elli dört ila bin beş yüz yetmiş sekiz, ilginç bir şekilde ortadan kaybolmasına yapılan gönderme olarak biliniyor. Kralın etrafında mistisizmle yoğrulmuş seküler bir efsane var, öyle ki birçok kişi, arzulanan kişi olan kişiye sürekli Sebastian olarak anıyor.